Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tepside patlıcanlı köfte yapacağım. Evet arkadaşlar, burada yarım kilo kıymam var. Ee, bir yemek kaşığın, bir tatlı kaşığı diyelim sıvı yağ. Çok az arkadaşlar. Biraz kıymam yağsız geldi bana, onun için bunu ilave ediyorum. Ama sizin kıymanız yağlıysa koymanıza gerek yok. Ama koyarsanız da güzel oluyor, yumuşak oluyor. Rendelenmiş, suyu sıkılmış bir tane soğanım var arkadaşlar. Ben suyunu sıkıyorum. Çünkü bizim midemize dokunuyor, acı bir tat veriyor. Bir, bir diş sarımsağım var arkadaşlar. Bir diş sarımsak mutlaka her köftelere arkadaşlar. Bir diş sarımsak mutlaka ilave edin. Hakikaten çok lezzet veriyor. iki yemek kaşığı galeta unum var arkadaşlar. Galeta ununu ben kendim yapıyorum arkadaşlar. iki yemek kaşığı şimdilik yeterli arkadaşlar. Burada pul biberim var arkadaşlar. Bir tatlı ka- çay kaşığı pul biberim var. Bir çay kaşığı. Yarım çay kaşığı karabiberim var. Bir çay kaşığı kekiğim var. Bir tatlı kaşığı tuzum var arkadaş. Silme şeklinde koyuyorum tuzu. Yani çok tepeleme olmasın tuz. Bir tatlı kaşığından ilave ettim. Şimdi bunları da ekliyorum arkadaşlar. Çay kaşığın ucundan arkadaşlar karbonata ilave ediyorum. Karbonata da hem kabartıyor hem çok güzel, faydalı. İlave ediyorum yani. Şimdi şu anda yoğuruyorum arkadaşlar. Hele hele geceden yapıp buzdolabında bekletirseniz sabahleyin soğanın kalın tarafı kaçmış rendeden. Yaparsanız daha da lezzetli.
Oluyor arkadaşlar. Şöyle iyice yoğurmalıyız arkadaşlar. Şöyle bir
on dakika yoğurun arkadaşlar. beş on dakika. Ben şöyle iki yemek kaşığı su ilave etmek istiyorum arkadaşlar. Daha yumuşak olur. Evet arkadaşlar, bir iki yemek kaşığı su ilave ettim. Galeta unu kullandığımız için bu suyu onun için kattım arkadaşlar. Biraz böyle çok özlü geldi bana, böyle katı geldi. Toplamda üç yemek kaşığı galeta unu ilave ettim arkadaşlar. Şimdi Ben köftelerde maydanozu çok seviyorum. Ama çocuklarım pek istemiyorlar köftenin içinde maydanoz. Ben de maydanozu kurutuyorum arkadaşlar. Yapraklarını kurutuyorum. Onları süzgeçten geçiriyorum. İnce elekten. Arkadaşlar maydanozları böyle maydanoz, kurumuş maydanoz kullanıyorum arkadaşlar. Bakın çok güzel oluyor. Hem lezzet veriyor. Çok maydanozun kurusu çok güzel oluyor arkadaşlar. Sizler de deneyin. Yapraklarını kopartın. Güzel yıkadıktan sonra sirkeli suyla, suyla güzel kurutun. Çok güzel oluyor. Şimdi köftelerimi yuvarlak, yuvarlak bir şekil vereceğim. Yapacağım. Köftelerimi gördüğünüz gibi şu şekil yapıyorum arkadaşlar. Gelişi güzel. Şöyle yani bir ceviz kadar, cevizden bir tık büyük diyelim. O şekilde yapıyorum arkadaşlar. Şöyle köftelerimizi bitirdik. Şimdi tavada az bir yağla köftelerimizi biraz önce de söylediğim gibi arkadaşlar alt üst renk verdireceğiz onlara. Kızartmayacağız. Sadece renk verdireceğiz. Fırına koyacağımız için kızartmayacağız. Sadece bir renk alsın yeterli arkadaşlar. İşte böyle arkadaşlar köftelerimiz hazır. Şimdi kızartıyoruz. Köftelerimizi şimdi alt üst kızartacağız arkadaşlar. Şöyle birazcık yağ ekliyorum. iki yemek kaşığı, yani iki üç yemek kaşığı yağ koydum arkadaşlar. Şöyle bakın arkadaşlar, az bir yağda. Evet arkadaşlar, köftelerimizi
Sadece bir renk verdireceğiz arkadaşlar. Alt üst kızartacağız.
Aşama aşama göreceksiniz arkadaşlar. Ben yapmaya devam ediyorum. Tamam. Bunları da alıyoruz. Fazla kızarmayacaklar. Şöyle gelişi güzel yapıyoruz arkadaşlar. Ayak gazımı söndürdüm. İşte köftelerimin durumu da bu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu şekilde. Yağımızı biraz kızdırıyoruz. Şimdi patlıcanlarımızı kızartacağız alt üst. Hafiften biraz kızartacağız patlıcanlarımızı. Altını ben açmıştım arkadaşlar. Şöyle ilave ediyorum. Patlıcanlarımı da kızartıyorum artık. Hatta ben şöyle daha büyük gözüme alıyorum patlıcanları. Biraz aşamalı yemek ama hiçbir zorluğu da yok yani. Köftenizi akşamdan da yapabilirsiniz. Hazırlayıp dolaba koyabilirsiniz. Veyahut kızartıp öyle de dolapta bekletebilirsiniz arkadaşlar. Veyahut bir gün hazırlayın, ertesi günü fırınınıza atın, sosunu üstüne dökün. Bakın şimdi sosunu da göstereceğim size. E, güzel oluyor, değişik oluyor. Yanına da bir pilavla bütünlersiniz. Evet arkadaşlar, bakın renk almaya başladı patlıcanlarımız hemen. Köftemin yanına diziyorum onları. Ben üç tane patlıcan kızarttım arkadaşlar. Ama fazla geldi. Siz iki patlıcanla da yapabilirsiniz. Şöyle şey yapayım. Sizler de görün. Diğer başka günlerde sizlere da yapacağım patatesli köfte. Çocuklar için. Onu da çocuklar çok severler. Aslında patatesli yapacaktım ben bunu bugün. Patatesim kalmamış. Başka bir gün patatesli köfte yaparım size fırında. O da çok güzel oluyor arkadaşlar. Ben şunları bitireyim.
Birazdan tepsimize dizeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi köftelerimi tepsiye dizdim. Borcama dizmedim. Borcamda da olur. Buna dizdim. Biraz büyük oldu tepsim ama hiç önemli değil. Şimdi şu şekilde köftelerimi üzerine patlıcanları diziyorum. Patlıcanlarımızın üstüne domates dilimlerimizi diziyoruz arkadaşlar.
Şey yapalım. Sonra arkadaşlar bunları şöyle kürdanla şu şekilde şöyle inanın sıkılmadan yapın. Bu tarifi çok nefis, çok güzel oluyor. Kendinize yapın. Misafirlerinize yapın. Yanına güzel bir pilavla harika olur. Arkadaşlar. Taze bir yoğurtla veya yoğurtlu cacıkla. Hangisi kolayınıza gelirse. Şöyle kürdanlarımı diziyorum arkadaşlar, bakın. Gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. Bakın. Şöyle üzerinden kaymaması için yerken kürdanı çıkaracaksınız. Şöyle arkadaşlar işte. Yani böyle. Yani mutfakta çareler hiçbir zaman için tükenmez arkadaşlar. Eğer kızartmayla uğraşmak istemiyorsanız patlıcan tabii ki cazcuz tavada kızartıyorsun. Patlıcanları zeytinyağıyla, tuzla şöyle harman halka patlıcanları. Fırın tepsisine gelişi güzel dökün. Hiç üst üste gelmiş gelmemiş önemli değil. Verin fırına. Bak öyle kızarıyor arkadaşlar, çok güzel oluyor. Hafif kızarsın sonra.
Yani uğraşmamış olursunuz. İşte bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bunun sosunu ilave edeceğim. Fırına vereceğim. Arkadaşlar benim burada köftelerimi kızarttığım tavamda duruyordu. Köftelerin yağını arkadaşlar bir tatlı kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı domates salçası. Bir iki bunu çevireceğim arkadaşlar şöyle. Yani bu tepsi köftemizin sosunu hazırlıyorum. İçine çok az bir miktarda şöyle ayak gazımı kıstım arkadaşlar bu arada. Şöyle Çay kaşığın ucundan karabiber içine bir parça attım. Şöyle bir çimtik de, hani iki parmak arasına bir çimtik derler ya arkadaşlar. Şimdi size göstermek için bir su bardağı su ilave ettim arkadaşlar. Yine ayakazımın altını açtım tabii ki. Şöyle sos kıvamına gelsin. Şu şekilde bir iki kaynasın arkadaşlar. Tepsimizin içine ilave edeceğiz bu suyu. Köftelerimizin üstüne dökeceğiz. Sonrasında fırına vereceğiz arkadaşlar. Bir su bardağı. Bu iki, iki su bardağı arkadaşlar. Klasik su bardağı kullanırım ben hep. iki yüz miligramlık. İçine bir az da tuz atacağım arkadaşlar. Şöyle yarım çay kaşığı tuz attım içine arkadaşlar. Ya biraz önce de dediğim gibi mutfakta hiç kesinlikle çareler tükenmiyor arkadaşlar. Gerçekten e, bunu böyle yağda yapmayıp e, salçayı suyla açabilirsiniz. İçine biraz zeytinyağı damlatabilirsiniz. Bu şekilde de tuzunu, karabiberini ilave edip bu şekilde de yapıp suyla açıp tepsinin üstüne dökebilirsiniz arkadaşlar. Bakın kaynıyor. Hemen kaynadı zaten. Evet, köftelerimizin üstüne ilave edeceğim. Bu fırın yemeğimin sosunu ilave edeceğim arkadaşlar. Evet, köftelerimi kızarttığım tavanın içinde arkadaşlar sosunu hazırladım. Biraz önce de sizlere göstermiştim. Şimdi bu şekilde bunu fırına vereceğim arkadaşlar. Eğer suyu az geldiyse tekrardan biraz daha ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Ama ben hiç gerek duymuyorum. Fırına süreceğim arkadaşlar. Bakın. Şöyle arkadaşlar, çok güzel. Fırında yemeğim pişecek. Çok güzel. Sizin de denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Güzel, lezzetli bir fırın yemeği oluyor arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Arkadaşlar, şimdi servise alıyorum yapmış olduğum tepsi köftemi. Bakın arkadaşlar, şu şekilde. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Şöyle biraz da üzerine suyundan gezdireceğim. İnanın deneyin, çok güzel pilavın yanında. Çok lezzetli. Şu kalan patlıcanlarımız kızarmış şekilde. Çok lezzetli bir yemek oldu arkadaşlar. Tekrar ikinci videomda görüşmek üzere. Afiyetler olsun.